Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Emekliler için başlatılan kampanya duyuruldu. Bankalar emeklileri kendi bankasına çekmek için yarışa girdi.
Emekli
Vatandaşlar tarafından bankaların promosyon ödemeleri yakından takip ediliyor. Yapı Kredi Bankası, emekli maaşını kendi bankasına taşıyan emeklilere 2500 TL'ye kadar bir defaya mahsus ödeme yapıyor. Kampanyanın koşulları ve detayları, Yapı Kredi Bankası Emekli Referans Kampanyası 7 Haziran 2021 ila 31 Ocak 2022 tarihleri arasında geçerlidir. Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında, referans gösterilen emeklinin Yapı Kredi Bankası aracılığıyla alacağı bir aylık net maaşı 1500 TL'ye kadarsa 1300 TL, 1,500 teralitre ila 2,500 teralitre arasındaysa 1650 TL, 2500 TL ve üzerindeyse 2000 TL nakit promosyon ödenir. Yapı Kredi Bankası ve iştiraklerinin personelleri kampanyaya katılım sağlayamaz. Yapı Kredi Bankası'ndan son 6 ay içerisinde emekli maaşı almış kişiler kampanya kapsamında referans gösterilemez. Yapı Kredi Bankası mevcut emekli maaş müşterisi olan veya Yapı Kredi Bankası'na emekli maaşını taşımak için başvurusu bulunan müşteriler kampanya kapsamında referans gösterilemez. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.